Versiyona geçtim. E, biraz e, sıkıntılı, meşakkatli oldu ancak e, Anaconda e, Navigator'ın e, sunduklarına e, ilgili olanlar biliyordur. Bunları sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. E, şu an itibariyle Anaconda e, bir nokta on e, kurulu durumda. Tabii Anaconda içerisinde e, başka e, kolaylıklar da var. E, Python gibi, R Studio gibi ve diğer e, gör, e, görüntü, veri görüntüleme kolaylıkları gibi. E, bir sürpriz daha yapmışlar. PyCharm'da yer alıyor arkadaşlar. E, ancak PyCharm'ın e, e, Community version'ından ekstra e, özellikleri var mı yok mu henüz inceleyemedim. E, normal Community version'da e, başka modüllere yükleyemiyoruz arkadaşlar, biliyorsunuz. E, şimdi sizlere e, bu paylaş bu ekrandan e, masa üstüne geçeceğim. Belki sizin için sürpriz oldu. E, yan e, kamera aslında yan taraftaki kamera değil arkadaşlar. Şurada gördüğünüz e, şunu işaret ediyorum. Şöyle işaret ediyorum. Bu e, yan kamera değil, e, bir harici bir kamera değil. E, iPhone'umu e, kamera olaraktan kullanıyorum arkadaşlar. Yeni bir utility yükledim. E, aslında ben e, Air iki için de böyle bir şey beklemiştim ama Air iki için henüz e, geliştirmemişler. E, şu an itibariyle ben e, sizlere e, tabii böyle iki ekranlı birden değil, hatta ekransız olaraktan masaüstünü paylaşacağım. Çünkü e, ekranda görünen e, Anaconda e, Navigator'ın hiçbir kısmının e, benim görüntümle e, heba olmasını istemiyorum arkadaşlar. Şimdi e, bu canlı yayına e, arkadaşlar katılıyor mu? E, bir bakayım bakalım, bir kontrol edeyim. Evet arkadaşlar, e, yayın normal gibi görünüyor ancak küçük e, ekranda galiba bir e, latency e, konusu var. Yani bir gecikme var gibi. E, o kadar da umurumuzda değil diye düşünüyorum. E, küçük ekranı e, Night Vision için kullanıyorum arkadaşlar. Yani küçük ekran dediğim e, iPhone Pro on biri Night Vision için kullanıyorum. Orada da e, gece için çalışırken arkadaşlara mesajlarımı iletiyorum arkadaşlar. Şimdi e, desktop e, e, açıp buradan Evet, e, bu gördüğünüz e, Anaconda Navigator ekranı arkadaşlar. E, normalde e, anaconda nokta org sitesinden de yükleyebileceğiniz gibi herhangi bir şekilde internetteki e, download sitelerinden de e, bunun e, linkini alabiliyorsunuz, yükleyebiliyorsunuz arkadaşlar. E, şöyle ilk e, tanıtımları yapalım sizlere. Anaconda bir on nokta sıfır. E, bu e, oldukça heyecan verici arkadaşlar. E, çünkü epey zamandan beri e, Anaconda Navigator e, e, sürüm yüklememişti arkadaşlar. Yani yeni sürüme geçmemişti. Bu oldukça e, heyecan verici. Şimdi sizlere e, bu e, ortamın, bu kolaylığın e, e, avantajlarından bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bir kere arkadaşlar <clears throat> Anaconda Navigator'ın bir home ekranı var. Size bunları gösteriyor. Environments denilen ortamlar ekranı var. Bu e, ortamlar ekranı şöyle. Anaconda e, programını kolaylığını yüklediğinizde ya base e, root'unu kullanıyorsunuz ya da kendiniz bir environment oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Ben burada Yandex iki diyerekten bir environment oluşturdum. Bu environment oluşturmayı da e, sizlere e, ders anlatımları arasında göstermiştim arkadaşlar. Yeni bir e, komutun e, yeni bir e, command exe'ni kullanmasıyla e, create e, n diyorsunuz. Ondan sonra e, bu yeni ortamı oluşturuyorsunuz. Yani yeni modüllerle ilgili her türlü işleminiz bu yeni üzerinden gerçekleştiriliyor. Burada bakın e, environments'ta geldiğimizde arkadaşlar e, şurada e, ben, bana e, bir sürü olanak sunuyor. Bakın burada install dediğimde e, o anda kurulu olan modüllerinize dair, yani kendi ortamınızdan bahsediyorum. E, herhangi bir modülden e, şüphelenirseniz hani kurulu olup olmadığı konusunda buradan e, check edebilirsiniz. E, e, mesela e, burada e, not installed dediğimde e, henüz e, yüklenmemiş olan modüller var. Bakın burada TensorFlow'la Keras'la ilgili, yani bu e, yakın zamanda e, e, Deep Learning e, makine öğrenmesiyle ilgili e, kursumuz için geçerli olan e, yeni e, modüller var. Bunları ben e, e, başka bir ortamda yüklemiştim ancak burada e, yenilerinin e, olduğunu görüyorum. Bunu e, zamanımız olduğunda veya daha bir makine boş olduğunda bunları teker teker yükleyip e, sisteme dahil edeceğim arkadaşlar. E, başka ne var burada? E, update edilebilir olanlar var. Yani yüklü olup da yeni versiyonlarına buradan bakabilirsiniz. Veyahut da all dediğinizde bunun e, tamamını size e, gösterecekler arkadaşlar. Şimdi e, ben evet e, Diğer bir sekmeye geliyorum arkadaşlar. Burada da Anaconda'nın e, home kısmını gösterdik. E, bir sürü e, e, utility var arkadaşlar. Burada e, istersek e, Spyder'ı seçebiliriz, istersek R Studio'yu seçebiliriz veyahut da e, Jupyter'i seçebiliriz ya da burada e, Jupyter Lab seçebiliriz arkadaşlar. E, buradan e, Environment'a geldiğimde yüklü olan e, ortamlarınızın neler olduğunu e, bakabiliriz, çekebilir, check edebiliriz arkadaşlar. Yani bu ortamlar e, dediğim sizin kendi e, isminizi oluşturabileceğiniz, kendi paketlerinizi yüklediğiniz e, ve de yani özelleştirilmiş, customize edilmiş e, ortamınız, customize edilmiş olan e, e, Anaconda ortamı şeklinde düşünebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra şu sekmeye geliyorum. Learning, eğer e, kurs eksiğiniz varsa veyahut da daha da e, yeni bir şeyler öğrenmek isterseniz burada hem Anaconda'nın kendisi anlatılıyor arkadaşlar. Burada e, e, konularına göre mesela e, PyViz var. Bu e, Scientific e, e, Python'ın e, modüllerinden bir tanesi. Veyahut da burada e, pek çok kişi e, konuyla ilgili e, seminerler veriyor arkadaşlar. Bunları e, buradan takip edebilirsiniz. Pek çok, her seferinde biraz daha yenileniyordu. E, bu Anaconda bir nokta on ile e, çok daha zengin hale getirmişler arkadaşlar. İsterseniz buradan e, ilgili seminerle ilgili anahtar sözcüğü girip aratabilirsiniz. E, dokümantasyon e, böyle. E, eğitime baktığınızda arkadaşlar e, birçok eğitim e, konusu var. E, videolarla ilgili eğer video izleyerekten, hani dinleyerekten e, bir şeyler öğrenmek isterseniz bunlar da var arkadaşlar. Webinar dediğimiz programda planlı olanlar da var. Burada e, gösterdi ama henüz bunları e, kale almadı. Belki de abone olmayı gerektirecek ayrıca. Burada da e, örneğin e, Deep Learning konusu var. Bunları e, gözden geçireceğiz. E, çeşitli e, arkadaşlar, çeşitli insanlar burada e, video hazırlamışlar. Videoları e, isterseniz yavaşlataraktan ve isterseniz daha bir e, duraklatmalı olaraktan e, olabildiğince çok yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Ve de bir e, burada sorularınızı soracağınız yerler var. Community. Yani bu e, içerisinde de, bu community içerisinde de herhangi bir spesifik bir konuyu seçip o konuda insanlar neler yapmış, e, neler soruyorlar, e, nelere takılmışlar, bunları da buradan görebilirsiniz arkadaşlar. E, şimdi e, şöyle söyleyebilirim. E, bu e, Anaconda şöyle e, preference'lara baktığımızda da bir kere e, çok fazla bir e, bizim müdahale edebileceğimiz bir şey yok. Offline onu e, tıklar mısınız diyor. Evet, onu da e, tıklayalım. Her seferinde e, sisteme bilgi göndermek durumunda kalmasın. Evet, e, sizlere e, bu e, kısa e, canlı yayında göstermek istediğim Anaconda Navigator'ın yeni versiyonu bir nokta sıfırda arkadaşlar. Bakın şurada bir kez daha geçelim. Başlangıç ekranında e, eğer ki e, klasik yöntemde ben e, pip ya da conda yöntemiyle modülleri yüklemek istiyorum veyahut da duruma daha hakim olmak istiyorum derseniz command exe ile e, yani siyah ekranda e, komut e, satırı e, vasıtasıyla komutlarınızı girebilirsiniz arkadaşlar. E, benzer şekilde burada e, PowerShell var. Bu da mavi ekranda e, komutlarınızı girebilirsiniz. Ancak e, seçtiğiniz e, dizinin mühim burada arkadaşlar ne olduğu mühimdir. Burada örneğin e, Python şu anda dört nokta bir beşi kullanıyorum ben. E, burada e, şunu e, dikkatinizi çekmek isterim. Eğer ki anında tepki vermezse e, siz bir e, e, koruma duvarı yani firewall arkasında olabilirsiniz arkadaşlar. Dolayısıyla firewall'a takılıp takılmadığınızı da buradan bilmeniz lazım. Örneğin ben de burada e, dediğimde bu firewall'a takılıyor. E, bilhassa bunu istiyorum ki her e, önüne gelen programın e, çok e, gözden geçirmeden çalıştırılmasını istemiyorum arkadaşlar. Yani koruma anlamında. E, ve de burada ilk e, e, uygulamamıza geldiğimizde bakın şurada ben e, ortam olaraktan Yandex Zeki diyerekten değiştirdim arkadaşlar. üç nokta sekiz nokta beş ve de buradan itibaren e, bu e, Anaconda'nın size sunduğu e, kolaylıklardan bir tanesi olan e, bu e, Python'ı e, Spyder I D E üzerinden çalıştırabilirsiniz arkadaşlar. Spyder I D E hakkında da şöyle kısaca bir bilgi vereyim. Spyder I D E'yi e, sürekli geliştiriyorlar. dört nokta bir nokta beşte e, dört nokta altı çıkması yakındır aslında. beş de çıkabilir belki de, tam bilemiyorum arkadaşlar. Belki de çıkmış bile olabilir. Buradan da komutlarımızı çalıştırıyoruz. Bununla ilgili Spyder I D E ile ilgili bilgileri daha önceki videolarda da vermiştim. Burada tekrar etme ihtiyacını hissetmiyorum arkadaşlar. Şöyle bir baktığımızda yeni neler var? Yeni Data Loader denilen kısım var arkadaşlar. Bu data analizi için. I B M Watson Studio Cloud var. Bu geçen sürümde yoktu bu. Jupyter Lab, Jupyter Notebook vardı. Daha öncekilerde de var. PowerShell'i de kullanıyordum. Q T Console'la ilgili bir sürüm sorunu oldu arkadaşlar. Q T Console bu dört yedi. beş yüklediğimde bazı uyumsuzluklar oldu. Henüz şu programımdaki program dahilindeki dersleri bitireyim. Ondan sonra buna tekrar geleceğiz arkadaşlar. V S Code var. Eğer Visual Studio tutkunuysanız buradan da V S Code'a bir hook var, bir kanca var. Buradan da ona geçebiliyorsunuz arkadaşlar. GlueViz diyerekten bir görüntüleme ile ilgili bir utility var ayrıca. Orange var. Şunu, şu ve şu daha öncekilerde vardı. Fakat ben hiç kullanmadım arkadaşlar. Kurulu da değil. PyCharm Professional var. PyCharm Professional'ı acaba sınırlı kullanım mı merak ediyorum arkadaşlar. Örneğin bunu bir tıklayalım bakalım hemen yükleme yapacak mı? Evet, e, bize JetBrains firmasına yükledi. E, evet, e, otuz günlük deneme süresi var arkadaşlar. Değişen bir şey yok demek ki.
E, bence e, otuz gün içerisinde e, stresle e, bunun üzerinde çalışmaktansa Spyder üzerinde çok daha rahat çalışabilirsiniz arkadaşlar. Ancak e, JetBrains'in e, biraz daha e, fancy özellikleri var, biraz daha ekstra özellikleri var. Tabii parayı verirseniz var veyahut da sınırlı kullanım da var arkadaşlar. RStudio'yu ben e, açıkçası RStudio'yu buradan çalıştırmıyorum arkadaşlar. RStudio'yu münferit olarak da ayrı bir e, e, ortamda çalıştırıyorum arkadaşlar. Aslında şuraya kameram da yerleştirilebilmiş, e, onu gördüm. Evet, şimdilik Anaconda Navigator'la ilgili tanıtımım bu kadar olacak. Benim gözde utility'lerimden bir tanesidir arkadaşlar. Yani isterseniz Spyder'ın içerisinde IPython konsoldan da girebilirsiniz bazı yükleme modüllerine. İsterseniz buradan veyahut da biraz daha böyle sistem spesifik komut girmek isterseniz PowerShell prompt'tan da bunu kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu akşamki kısa canlı yayınımızın konusu Anaconda Navigator yeni versiyonda. Epey bir zaman bir on dokuz diyerekten bir on dokuz diyerekten devam etti ve de şimdi bir nokta ikiye geldik arkadaşlar. bir nokta dokuzdu pardon. bir nokta ona geldik. Bu beni de biraz heyecanlandırdı. Yeni bir şeylerin geleceğini biliyordum. Evet, yeni özelliklerle gelmiş açıkçası. Ee, sizlere e, iyi akşamlar diliyorum. Ee, yeni dersleri bu arada hazırlıyorum arkadaşlar. Ee, gece kuşları için de e, e, akşamın bir vaktinden sonra e, e, burada e, gece manzarasını dış kameradan e, yayına veriyorum arkadaşlar. Mesajlarımı oradan iletiyorum. E, chat e, ona da açık. Eğer e, anlık bir şeyler sormak isterseniz ve de dikkatim e, ekrana oralara kaymışsa e, sizlere cevap verebilirim. E, aksi halde Ee, arkadaşlar hani kusura bakmasınlar, her seferinde ne yorumlar gelmiş bunları çok e, izleme durumum olmuyor. E, hem kendi profesyonel işlerim oluyor hem de bu e, ders hazırlamalarla ilgili bir meşguliyet oluyor arkadaşlar. Şimdilik e, bana ayırdığınız zaman için teşekkür ederim. E, yeni derslerde görüşmek üzere, buluşmak üzere diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.